Hadi herkese merhabalar. sekizinci sınıf matematik dersinde tekrar birlikteyiz. Yine istek üzerine çözüm yapıyorum. Eğimle devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Bu istekte bulunan öğrencilere de buradan selamlarımı iletiyorum. Umarım faydalı olur. Şekilde bir yolun görseli verilmiştir. A B yolunun eğimi yüzde kaçtır? İlk önce eğimin ne olduğundan bahsedelim. Verilen şu yol A B yolu bir çapraz gözüken bir yol. Yokuşta diyebiliriz. Bunun eğimi, aslında eğim dediğimiz şeyi biz şöyle anlatırız. Doğrunun eksenle, x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açının tanjantı diye anlatırız. Tanjant, e, trigonometrik oranları anlattığımız dönemde bahsediyorduk, artık anlatılmıyor ama yani lisede anlatılıyor, ortaokulda yok. E, tanjant e, dikey bölü yatay, bundan yapılan bir ölçü olduğu için. O yüzden biz eğimde de dikey uzunluk böyle yatay uzunluk diyoruz. Evet, bu şekilde yokuşlu sorularda eksisini artısını düşünmeden yapıyoruz. otuz dikey, dik mesafe, kırk yatay mesafe. E bunu sadeleştirelim, yani üç bölü dörttür bu. Bunu yüzde olarak istiyor. E biz bir kesri nasıl yüzde yaparız? Paydayı yüz yapmaya çalışıyorduk. dördü kaçla çarparsanız yüz olur? yirmi beş ile. yirmi beş kere üç yetmiş beş, yirmi beş kere dört yüz. yüzde yetmiş beşmiş yolun eğimi. Eğimi yüzde elli olan verilen rampada L M iki yüz metre olduğuna göre K L uzunluğu kaç metredir? Eğim yüzde elli ise eğim yazıyorum yüzde elli. Hepimizin bildiği gibi yüzde ellinin en sade hali yüzü yüze, yüzü elliye bölün, pardon. yüze bölüyorum. iki. elliyi elliye bölün bir bölü iki yarımdır. E bizim e, demek ki eğimimiz bir bölü iki. Dikey bölü yataydı. Daima uzunluk dikeyin yataya oranıdır eğim. E, baktığımızda dikey uzunluk L M verilmiş, yani bir bölü iki eşittir. Dikey uzunluğun iki yüz olduğunu görüyorum dik duranın. Yatay uzunluğu bilmiyoruz. Ne yapacağız? Yarı yarıya. Çapraz çarpım yapabilirsiniz veya birden iki yüze kaç misli? iki yüz misli. Aynı oran burada da olacak. iki çarpı iki yüz dört yüz ya da yarım olması için iki yüz kimin yarısı? dört yüzün deyip hemen yapabilirdik. Doğru cevap dört yüz.
Görselde verilen rampada yüksekliğe aşağıda verilenlerden hangisi yapılırsa rampanın eğimi yüzde elli olur. Yükseklik derken kastettiği biliyorsunuz dik mesafe, yani otuz metreyi kastediyor. Rampanın eğiminin yüzde elli olması demek az önceki soruda söyledik. yüzde elli yarım demektir. elliye bölün iki. elliyi elliye bölün. Zaten yüzde elli dediğim aklınıza yarım gelsin. Yani dikey bölü yatay mesafenin bir bölü iki, yani yatay mesafenin dikey mesafenin iki misli olmasını istiyor. E yatay mesafe kaç çocuklar? yüz elli. Dikeyin kaç olması lazım yarım olması için? yüz ellinin yarısı kaç? Bakın yetmiş beş katı. yüz ellinin yarısı da bir kere yetmiş beş, yetmiş beş. Yarı yarıya olmasını istiyor demektir. Demek ki şurası yetmiş beş olacak. E otuzu yetmiş beş yapmak için ne yapacaksın? kırk beş metre arttıracaksın. Doğru cevap C şıkkında. Evet, gelelim doğrulu denklemlerinde, yani koordinat düzleminde eğim bulmaya. Koordinat düzleminde eğim bulurken yine dikey bölü yatay diyorsunuz. Yan, yalnız şuna da dikkat ediyorsunuz. Ee, eğer noktanın uzunluğu verildiği nokta eksi ise noktayı eksi olarak almıyorsunuz. Sadece uzunluk ölçüyorsunuz. Dikeyde kestiği nokta iki. Yatayda kestiği nokta dört bölü dört. Buradaki artı veya eksi oluşu biliyorsunuz rampalarda onu hesaba katmıyorduk ama e, koordinat düzleminde artı veya eksi oluşunu hesaba katacağız. Bizim bu doğrumuz sağa mı yatmış sola mı yatmış ona bakacağız. E, ben bu doğruya bakarken kafamı sağ tarafa doğru yatırıyorum. Sağa yatık olduğunu fark etmişsinizdir. Sağa yatık olanlar pozitif, sola yatık olanlar negatif deriz biz. Sağa yatık. E, yani bu pozitif olacak. iki bölü dört nedir? Yarı yarıya. ikiyi ikiye bölün bir, dördü ikiye bölün ikiye. Pozitif bir bölü ikidir cevap. Ya da şöyle de anlatabiliriz. Biz deriz ki hep e, x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı eğer darsa, dar bir açıysa pozitiftir. Geniş bir açıysa negatiftir deriz. Bizim bu x'in e, pozitif yönlü açısı saat yönünün tersine doğrudur. Biliyorsunuz koordinat düzleminde yön saat yönünün tersidir. O yüzden bu tarafa doğru, sola doğru yapılan açı eksenle x ekseniyle bu doğrunun arasında kalan açı fark ettiyseniz dar bir açı. Eğer darsa pozitif, geniş bir açı çıksaydı negatif ya da sağa yatıksa pozitif, sağa yatık olduğunu fark ediyorsunuzdur. Sola yatıksa negatif olur diyoruz. Verilen kaydırakta eğim yüzde yetmişten fazla olduğunda Ramazan kaydıraktan kayamamaktadır. Ramazan bu, Ramazan'ın bu kaydıraktan kayabilmesi için A ve B değerleri hangisi olamaz? Kayabilmesi için deyip olamazla bitirmiş. Yani biraz böyle çeliştirmiş soruyu sizi düşün diye. Değilse çok kolay bir soru olurdu. Yani olmamasını istiyor. Yani eğim yüzde yetmişten fazla olan şık istediği şeydir. E baktığınız zaman beş bölü ondan fark ediyorsunuz herhalde yüzde elli olduğunu. Ben şöyle bir B'yi inceleyeyim bakayım. E, Dikey on altı, yatay yirmi. yüzde yetmişi geçiyor gibi gözüküyor. Bakıyorum yirmiyi nasıl yüz yaparım? beş ile genişletirim. beş çarpı on altı seksendir. beş kere yirmi yüz. yüzde seksen eğimi olan bir yerde Ramazan kayamaz. Çünkü yetmişten fazla olduğu için öyle söylemiş soru. İstenilen şık B şıkkıdır. Bu sorunun fotoğrafını oldukça tuhaf bir şekilde gönderilmiş, çekilmiş. Evet, e, doğrunun denkleminden eğim bulmada yapacağınız şey şudur çocuklar. Y'yi yalnız bırakacaksınız. X'in katsayısı eğimi verir. Yani y'yi x cinsinden yazarken de bunu yapmıştık. Şimdi bakıyorum e, denklemde y yalnız değil. iki y var. Solunda iki var. Sağında eksi üç x ile artı altı var. Karşıya atın onu. Eksi üç x'i karşıya at. Bu y'yi bir yalnız bırakın yani. Artı altıyı karşıya at. Eksi altı. Eksi üç x karşıya artı üç x diye geçti. Y hala yalnız değil. Yanında katsayısı iki var. Bana bir y lazım. O zaman her yeri ikiye bölmek zorundayım. Burayı da böleceğim. Şöyle her yeri ikiye böldüğümü göstereyim. Benim için önemli olan x'in katsayısıdır. Alttaki iki ile beraber alıyorum onu. Çünkü orayı da ikiye böldüğüm için üç bölü ikidir. Doğru cevap bu kadar. Orijinden ve eksi beşe iki noktasından geçen doğrunun eğimini bulunuz. Ve bu şekilde iki noktası belli olan orijini biliyoruz ki zaten sıfıra sıfır. Ee, şöyle yapacaksınız. Normalde olay nedir? Y bölü x, yani dikey bölü yatay. Eğer birden fazla iki tane ise o zaman farklarını oranlayacaksınız. Şu x bir y bir, bu x iki y iki. Kimden başladıysanız ondan devam edeceksiniz. Yani istediğinizden başlayabilirsiniz ama sırayı aşağıda değiştirmemek. Suretiyle, şartıyla. y ikiden başlamış olsam desem y iki eksi y bir, iki eksi sıfır. ikiden ikincisinden başladığım için burada da x iki eksi x bir demem lazım. Eksi beş, eksi sıfır. iki eksi sıfır iki, eksi beş eksi sıfır eksi beş. Eğim eşittir eksi iki bölü beş. Yani y'lerin farkını x'lerin farkını oranlayacaksınız. Olay bu. Dikey farkı bölü yatay farkı birden fazla nokta varsa. Şekildeki M doğrusunun eğimi dört bölü üç olduğuna göre altıya A noktasının x eksenine olan uzaklığı kaç birimdir? Bu noktanın x eksenine olan uzaklığı şu dikey mesafedir. Yani o da A'dır. Yani bize A'yı soruyor çocuklar. Doğrunun eğimi nasıl bulunuyordu? Dikey bölü yatay. Yani bizim bu M noktasının dikeyi sorduğu adam A bölü yatayı altı.
Evet, buradan bakıyoruz, hemen A'yı buluruz. üçün iki misli üç kere iki altı. dörde ne yaparsan dört kere iki sekiz. Yani üçe iki ile çarptığında altı oluyorsa yukarıya da aynı şeyi yapmak zorundasın. dört kere iki sekiz oran eşitliğinden geçtiğimiz seneki. O zaman x eksenine olan uzaklık istediği A kimmiş? sekizmiş. Şekilde verilen D doğrusunun eğimi kaçtır? Az önceki kuralı uygulayabileceğimiz gibi bu D doğrusunun üzerinde olan noktaları, o dikey yatay uzaklığı bulabiliriz. Yani bakın şöyle çizin. iki ile yedi arası kaç birim gençler? beş birim. Şu. Ardından on beş ile beş arası kaç birim çocuklar? on birim. E bizim dikey on, yatay beş çıktı. on bölü beş. Bir de bu adam fark ettiyseniz sağa doğru yatmış. on bölü beş eğim pozitif ikidir. Bu kadar. iki x artı dört y eksi yirmi denkleminin eğimiyle aynı olan doğru denklemi hangisidir? Bunu e, eğimi tek tek bularak da yapabilirsiniz ya da şu ilişkiye bakarak da yapabilirsiniz çocuklar. Doğrunun denkleminden eğim bulmak için y'yi yalnız bırakacaksınız. X'in katsayısı olacak. Ama burada zaman kaybı olur diye düşünüyorsanız büyütelim. Aradaki y ile x arasındaki ilişki hangisinde aynı bu denklemdeki gibi diye de bakabilirsiniz. Çünkü direkt kaçtır eğimi diye sormadığına göre uzatmaya lüzum yok. X'in katsayısı burada kaç? iki. İşte söylenen denklemde x'inki iki, pozitif iki. Y'ninki de pozitif dört. Bu ne demek? Demek ki y'nin verilen denklemlerde y'nin katsayısı x'in katsayısının pozitif iki katı olacak. E bunu veren şık da benim gözlerim yanlış görmüyorsa A'da var. Bakın iki bunun katsayısı, x'in katsayısı bir. iki kere bir. bir kere iki, iki. Diğerlerinde bakın bire bir. Zaten bakın y'yi yalnız bırakmış, x'in katsayısı. Bunun eğimi birdir. Görünmüyorsa bir. Y'yi yalnız bırakmış, x'in katsayısı eğimi verir. Bununki eksi iki. Bununki zaten dört bölü altı. Y'yi yalnız bırakmak için ne yapacağız çocuklar? altıya böleceğiz her yeri. dört bölü altı, iki bölü üç alakası bile yok. Sadece şuradaki aradaki ilişkiye bakarak da Adana diyebilirdiniz. Verilen denklemin eğimi kaçtır dediği zaman şu denklemi çözelim. Rasyonel denklem nasıl yapıyorduk bunları? Geçtiğimiz ders. Öğretmenim orada sıfır var olsun. Çek gizli biri. beş, iki, bir. iki ile beş asal sayılardır. Birbirlerinin çarpımlarında eşitlenirler. beş kere iki on yani. iki kere beş on. beş kere iki on. on kere bir on. Genişlet. iki çarpı x iki x. iki kere beş on. beş çarpı y beş y. beş kere iki on. on kere sıfır sıfır. on kere bir on.
Evet, şu aşağılar aynı olduğu için almıyoruz. Yukarıya aldım, yazıyorum aşağıya. iki x artı beş y eşittir sıfır. Şimdi denklemi, doğrunun denkleminden eğim bulma nasıldı? Y'yi yalnız bırak, x'in katsayısı. Y yalnız değil, yanında iki x duruyor. At karşıya. Kurtul ondan. Eksi iki x. Y hala yalnız değil. Yanında kim var? Çarpı beş. beşe böl her yeri ki bu adam tek başına kalsın. X'in katsayısı bana neyi verirmiş? Eğimi. Cevap neymiş peki? Eksi iki bölü beşmiş. Evet, gelelim bugünkü son sorumuza. Bir doğrunun geçtiği noktalar yukarıda verilmiştir. Bu doğrunun eğimi kaçtır? Bu doğrusal denklem oluşturmayı hatırlayın çocuklar. Nasıl yapıyorduk? Y eşittir. Bakıyorum y'nin değerleri ardışık artmış. Yani ne demek? Ardışık e, tam olarak doğru tanım değil. Aynı sayıda artmış. üç artmış, üç artmış. Böyle olduğu zaman şöyle yapabilirsiniz. Y eşittir diyorsun. X'i de hep sıfır, bir, iki şeklinde verdiğine göre rahatlıkla böyle denklem kurabilirim. Şu artış miktarı x'in katsayısı olacak. üçer üçer arttığı için üç x. Ardından x gördüğün yere sıfır yazıyorsun. bir yazıyorsun. İstenilen sayıyı acaba elde edebiliyor muyum? Ona bakıyorsun. E, hatta şuradan bile eğimin, yani y'yi yalnız bırak, x'in katsayısı ortaya çıkar diyebiliriz. Mesela x gördüğüm yere bir yazıyorum. üç kere bir üç. iki olabilmesi için kaç çıkartmam lazım? bir çıkartmam lazım. Yani bizim e, denklemimiz üç x eksi birmiş. Y'yi yalnız bıraktığımız zaman x'in katsayısı eğimi veriyordu. Ya da y'nin artış miktarı da eğim diyebilirdik. Doğru cevabımız üç olacak. Çözümler bugünlük bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.